Kar mı yağmış benim siyah saçıma, çaresiz dertleri açtın başıma. Kimsesiz yazdırdın mezar taşıma, kara topraklara yar olasıca. Kar mı yağmış benim siyah saçıma, çaresiz dertleri açtın başıma. Kimsesiz yazdırdın mezar taşıma, kara topraklara yar olasıca. Divrik'ten çıkan yolcu treni gelip yürekte duracak sandım. O yarın elinde mavzerden hançer de beni yüreğimden de vuracak sandım. O yarın elinde mavzerden hançer de beni yüreğimden vuracak sandım. Hele dile, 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 dile hainsin dile. Hele dilo, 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 hainsin dilo, dilo. Divriği'den herkese selamlar.